Bölümümüzün eğitim öğretimi ülkemizde başlaması 1954 yılında başlıyor. Hatta 1924 yılında ilk batılı anlamda eğitimler başlıyor. Cumhuriyet'in kurulmasıyla birlikte yurt dışına bu anlamda teknisyenler yetiştirilmesi için gönderilmiş ve ülkemize işte İstanbul Üniversitesi'nde 1924 yılında eğitim başlamış. 1954 yılında aslında kütüphanecilik, dokümantasyon, arşiv anabilim dalı adı altında başlamış. 2002 yılında, 2001-2002 yılında Bilgi Belge Yönetimi bölümü olmuş ismimiz. Buradaki asıl amaç tabii günümüzde bilginin yoğun artması, hızlı artması ve özellikle elektronik ortamda bilginin devasa boyutlara ulaşması ve bu yoğun bilginin içinden gerçekten ihtiyacı olan, araştırıcının ihtiyacı olan bilgiye en kısa zamanda nasıl ulaşacağını bilememesi, bu anlamda gerçekten ihtiyacın yoğun olarak hissedilmesinden sonra bölüm programımızın ismi Bilgi Belge Yönetimi olarak değiştirilmiş ve tamamen ders içerikleri de özellikle elektronik ortamda üretilen bilginin yoğunluğundan dolayı genelde elektronik ortamda bilginin organizasyonu, bilginin düzenlenmesi, bilginin erişimine doğru yönlendirilmiş durumda. Bölümümüzden mezun olan arkadaşların bu anlamda temelde çalışacağı alanlar da yine tabii ki basılı anlamda bilginin organizasyonunu yapacak, bilginin düzenlenmesini yapacak ve bilginin erişimini sağlayacak. Artı günümüzde artık bilginin elektronik ortamda düzenlenmesi, yön verilmesi, gerçekten ihtiyacı olan bilgi araştırıcılarına iletilmesi anlamında temel işlevi görecek bizden mezun olan arkadaşlar. O anlamda bizden mezun olan, bölümden mezun olan arkadaşlar teknik kadroyla devlette işbaşı yapıyor ve gerçekten de aldıkları ücret oldukça iyi. Artı onun dışında bizim bölümden mezun olup da neredeyse boşta gezen bir yıl içerisinde kimse kalmaz. Çünkü alanda müthiş bir açık var. Örneğin hemen devam edeyim. Elektronik belge yönetim sistemi bütün kurumlarda e-devlet çerçevesinde olması gereken bir şey. Bugün bu anlamda elektronik belge yönetim sistemini alanda çok az kişi biliyor. İşte o anlamda bakıldığında biz bu teknisyenleri yetiştiriyoruz ve alana gönderiyoruz. Sonra veri tabanı denildiğinde ülkede çok az kişi aslında olayın Profesyonel olan anlamda karşılığını bilir. İşte bu veri tabanlarının dizaynını ve veri tabanlarındaki bilgi erişim segmentlerinin tamamını biz öğretiyoruz. Gerçek anlamdaki araştırma merkezlerinin teknisyen ihtiyacını karşılıyoruz. Yani araştırmacıların, yani gerçek anlamda herhangi bir araştırma merkezindeki araştırmacıların bilgi ihtiyaçlarını karşılayan kişiler bizden mezun olan arkadaşlar. Öyle olunca toplumdaki bu bilgi ihtiyacıyla bilgi kaynakları arasındaki köprüyü de bizden mezun olacak arkadaşlar sağlamış oluyor. Bu anlamda bakıldığında bizim mesleğimizin batıdaki araştırmalarda en yüksek top mesleklerden birinci, ikinci, üçüncü sırada çıkma anketleri var. Özellikle son yıl içerisinde yapılan anketlerde. Çünkü bilindiği üzere artık bilgi tamamen elektronik ortamda üretilip ve elektronik ortamda yayınlanıyor. Öylesine büyük bir bilgi kütlesi var ki bu bilginin düzenlenip organize edilmezse erişilmesi çok güç. Bugün Google'da herhangi bir şey ararken bir anahtar kelime yazdığınızda size binlerce şey geliyor. İşte bu Google'ın içerisinde çalışan biz batıdaki bizim bölümlerin karşılığı olan mezun olan insanlar en az 50 kişi. Onu indeksleyip, dizinleyip doğru etiketlemeden doğru bilgiye erişemezsiniz. O anlamda o binlerce olan etiketten süzülerek gerçek ihtiyacınız olan bilgiye erişmenizi oradaki teknisyen arkadaşlar yapıyor. Şimdi girişte belirtmeye çalıştığım gibi bilginin düzenlenmesi 4 yıl içerisinde ister elektronik ortamda ister basılı ortamda meydana çıkan bilginin düzenlenmesi 4 yıl içerisinde gösterilen. İndekslenmesi, şimdiki hep tek tek diye söz, etiketlenmesi de yine bu derslerin kapsamı içerisinde. Ayrıca bilgi yönetimi dersi var. Onun dışında elektronik belge yönetim sistemleri var. Tamamıyla web tasarımı var. Yani yine teknik olarak. Onun dışında yine sistem analizi var. Yani tamamen bir işletmeyi sistem analizine tabi tutup onun gelişmesi için hangi aşamalar gerekiyor? Tabii ki bilgiyle birlikte. Yani bilgi, çünkü bizim derdimiz bilgiyi organize edip bilgisel kültürü artırmak. O anlamda bilgi belge yönetiminin temel amacı ve derslerin de içeriği bilgi ve belgeyi düzenleyip organize edip ihtiyaç sahiplerine sunmak. Tabii ki gelecek kuşaklara da aktarmak. Yani bugün devlet arşivlerinde ki elektronik belge yönetim sistemini yürüten arkadaşlar da bizden mezun olan arkadaşlar. İşte o devlet arşivlerine yönelik olarak da biz geriye dönük olarak da Osmanlıca dersi de veriyoruz artı.
Yani örneğin İstanbul Süleymaniye Yazmalar Kütüphanesi'nde 500 bin yazmadan söz ediliyor, fermanlar dahil. İşte bunların yaklaşık 150 bin tanesi düzenlenmiş durumda. 350 bin tanesi halihazırda düzenlenmemiş. Onun için o ihtiyacı da gidermek için biz Osmanlıca dersinde 4 yıl veriyoruz ve yazmaların nadir eserlerin okunmasını da sağlamak durumundayız. Yani hem geçmişten gelen bilgiyi doğru şekilde analiz edip ihtiyaç sahiplerine sunmak durumundayız. Hem de bundan sonraki dönemde üretilecek bilgiye yönelik de dersleri içeriğini ona göre hazırlamak durumundayız. Onun için hem elektronik ortamdaki işte web tasarımını, yine elektronik ortamda bilginin organizasyonunu, bu dersi bizzat ben veriyorum mesela. Elektronik ortamda bilginin düzenlenmesi benim işim. Bir de kitabım var mesela, web sitelerinin kimliklenmesi, Türkçe web sitelerinin kimliklenmesi ile ilgili bir kitabım var. Onunla ilgili bütün, yani hem elektronik ortamda hem klasik anlamda basılı olan bütün bilginin organizasyonunu, düzenlenmesi ve iletimi derslerin kapsamı içerisinde. Tabii ki burada yönetimsel olarak işte bilginin yönetimi, örgüt kültürü, halkla ilişkiler de yan dersler olarak ve ayrıca biz bölümü şöyle organize etmeye çalıştık. Bir kere çok iyi dil bilecek. Onun için 4 yıl İngilizce derslerini de koyduk. Yine takviye olarak. İyi derecede Osmanlıca bilecek. Yani sonra mesleki bilgi birikimi de çok yüksek olacak ve halkla ilişkileri de iyi olacak. Presentable olacak. O anlamda o şeyi kurgulamaya çalıştık ders programları içerisinde. Tabii 4 yıllık şimdi burada işte 156 kredi olan dersleri teker teker saymamın imkanı yok. Bir kere şöyle düşünelim. Bugün 186 tane üniversite var ve üniversitelerin kütüphane dokümantasyon daire başkanlıkları var. Birinci yerimiz bizim buraları. Çünkü araştırma. Bütün araştırma kurum ve kuruluşların bilgi belge merkezleri. Dediğim gibi yine kurum ve kuruluşların elektronik belge yönetim sisteminin mevcut olduğu birimler. Onun dışında Devlet Arşivleri Genel Müdürlüğü, Kütüphaneler Genel Müdürlüğü, 1150 tane halk kütüphanesi var bu ülkede. Sadece 280 tane halk kütüphanesinde meslekten eleman çalışıyor. Onun dışında yaklaşık 1000 tane kütüphanede meslekten eleman yok. Yine onun dışında 5000'in üzerinde okul kütüphanesi var. Ama bir tane şey yok, bilgi belge yöneticisi yok onları yöneten, yani gerçek anlamda tasnif eden. Sadece çok iyi kolejlerde var. Yani ODTÜ Koleji'nde, TED Koleji'nde ve birkaç tane örnek kolejde var ve oralar yani onunla birlikte aslında zenginleşiyor. Onun dışında yine dediğim gibi gazetelerin dokümantasyon merkezlerinde, başka Devlet Arşivleri Genel Müdürlüğü'nü saydım. İşte yazmalarla ilgili birimlerde.
Daha doğrusu bilgi üretilen, yani matbaalarda, reklam firmalarında bile bizden, çünkü hem web tasarımını da yapıyoruz biz bir anlamda. Halkla ilişkiler de var, dizayn işi de var bizde. Ön baskı aşamasını bile bizde görebiliyorlar. Zaten zamanında öyle bir ders de varmış. Şimdilerde birazcık daha yenilendi. O anlamda yani bilgi ve belgenin sirküle edildiği bütün sektörün içindeki birimlerde çalışabiliyor bizden mezun olan arkadaşlar. Öğrencilere de sürekli şu teşvikte bulunuyoruz. Bir kere çok iyi dil bilin. Yani 4 yıl boyunca biz dil veriyoruz ama ne kadar zorunlu ders olsa da kendisini yetiştirmesi gerekiyor. Onun için Erasmus programlarıyla sürekli destekliyoruz. Yani sürekli yurt dışındaki üniversitelerle iletişim halindeyiz. Bu sene işte biz daha yeni kurulduk. 2 yıl oldu bizim eğitim öğretime başladığımız. Bu sene 2 öğrenci gönderiyoruz yaz dönemi içerisinde. Şimdi gelecek dönemde yine yurt dışına yaklaşık 30 üniversiteyle işbirliği içerisindeyiz. Staja göndereceğiz. Yani 45 gün orada yaz döneminde çocuklar staj görecekler. O anlamda dil öğretimine özellikle ve özellikle dil öğretimine önem veriyoruz bu anlamda. Çünkü üretilen bilginin artık bugün büyük bir çoğunluğu yabancı dilde üretiliyor. Ya ülkemizde de akademik araştırmaların çoğu maalesef öyle bir trend var. Yabancı dilde üretiliyor. Hem onların düzenlenmesi, organize edilmesi aşamasında hem de bütün dünyayı anlayıp bilme bakımından dil muhakkak. Onun dışında Osmanlıcayı tabii sürekli teşvik ediyoruz. Çünkü o eski belgelerin de okunması lazım. Yani bizim bölümden her kim mezun olurken iyi İngilizce biliyorsa, artı Osmanlıca biliyorsa zaten bilgisayar işini biz çok iyi öğrettiğimizi düşünüyoruz. Sürekli birinci sınıftan itibaren bilgisayar laboratuvarlarında dördüncü sınıfa kadar sürekli bilgisayarın başında oluyorlar. Yani bundan sonraki süreçte inşallah hepsine de birer laptop verilir. O her dakika ellerinde olur ama birinci sınıftan itibaren bilgisayar laboratuvarına giriyorlar. Çünkü biz bilginin organizasyonunu, bilginin düzenlenmesini o laboratuvar ortamında öğretiyoruz. Başlangıçta bununla ilgili 2-3 tane hocamız var. 3 tane hocamız var. Özellikle teknolojiyi öğreten. Çünkü teknolojiyi bilmezlerse ilerleyemezler. O anlamda eksiğimiz yok ama dil bakımından ne kadar biz versek de takviye olması gerekiyor. Hem Osmanlıca hem İngilizce bakımından. İnsana yardım etmeyi seven her kim olursa bizim bölümümüzde başarılı olur. Yani çeşitli dönemlerde üniversite kütüphanelerine gitmişsinizdir. Oradaki ilk kurduğunuz intiba çok önemlidir. Oradaki insanlar size sıcak bir tebessüm gösterirler. Hoş geldiniz der. Size öyle bir yaklaşımda olursa sizin bilgi arama davranışınız değişir. Diyelim ki teknolojiyi çok seviyorsa Dile ayrı bir yatkınlığı varsa bunlar artı değer kazandırır. Ama başlangıç olarak insan ilişkileri iyi olanlar kesinlikle ve idealist olanlar tabii ki. Yani ben bu ülkeme, memleketime, insanlığa faydalı olmak istiyorum diyen insanlar gerçekten bizde önemli yerlere çıkabilir. Ama klasik anlamda düşündüğümüz o devlet memuru zihniyetinde olan insanlar hem ülkemizin genelinde olduğu hem bizde maalesef statik olarak yerinde saymamızı sağlar. Başka bir şey olmaz. Şimdi bölümün geleceğini biraz girişte söyledim. Gerçekten batıdaki trend ve ivme çok yukarılarda. Yani işte tıp, bilgisayar mühendisliğinden sonra geliyor. Çünkü gerçekten hani bilgi artık tamamen elektronik ortamda üretilip ve herkes artık bilgi arama davranışına girdiği için onun bir şekilde yönlendirilmesi gerekiyor, düzenlenmesi gerekiyor. Google örneğini verdim. Onun için bundan sonraki süreçte de işte Google gibi arama motorlarını yoğun olarak kullanacağımızı düşünerek de bizim mesleğimiz her gün bir adım daha ileri gidecek. Ve bu anlamda işte teknik kadronun da, yani devlet memurluğu sıfatına geçen bizden mezun olan arkadaşların da teknik kadro sıfatını almasından sonra gerçekten bölümdeki, yani bölümün mezunlarının prestiji de çok yükseldi. Çünkü ücretleri de yükseldi. Yani şimdi öğretmenden fazla maaş alıyorlar. Yani o anlamda çok iyi durumları. Ve öyle açıktan, alandaki açıktan size bahsettim. Bizde gerçekten bir yıl içerisinde iş bulmayan arkadaş kalmaz. Yani ben kendimden örnek vereyim. Mezun oldum. O yıl sınava girdim. 127 kontenjanla sınav açıldı. Biz 66 kişi girdik sınava. Devlet memuru olduk. Yani herkes kazandı zaten ve 60, yani geri kalan kısmı da boş kaldı. Bizim alanda çok büyük boşluk var. Bölüm tanınmadığı için aslında bir de. En büyük handikap bu. Herkes bilmiyor. Tesadüf yani. Birileri ancak birileri yönlendirirse biliyor. Onun için de yani bizden gerçekten mezun olanlar hiç iş tereddüdü yaşamadı bugüne kadar. Bundan sonra yaşayacağını zannetmiyorum.